Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Bugün bildiğiniz üzere günlerden Yalı Çapkını günü ve akşam Star TV ekranlarında muhteşem bir dizi bizleri bekliyor ve tabii ki muhteşem bir bölüm gelecek. Herkes bölümde ters köşe olacağını konuşuyor. Bakalım konuşulanlar doğru mu? Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler ve tabii oyuncularımızın günlük Instagram paylaşımlarını merak ediyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.